Evet, e, Cengaver Vinç olarak şu anda Çorlu Türkgücü Köyü'nde Kurtul Makina'nın tesislerinde bulunmaktayız. Üretmiş oldukları yüz ton ağırlığındaki yağ kazanlarının yatırılıp ve yüklenmesiyle e, bu işin görev noktasındayız. İki adet mobil vinç, vincimizle bunu yapacağız ve bir adet de yüz yirmi tonluk makinenin, hiyap makinenin kuyruklamasıyla bu işi bitireceğiz. Ülkemize katmış olduğu ekonomiden dolayı Kurtul Makine'ye öncelikle teşekkür ederiz. Bize de bu görevleri verdikleri için mutluluk duyuyoruz.